Araç ne durumdaymış, nasıl bakılmış, nasıl saklanmış, tüm detaylarını konuşalım hadi. Çocuklu aile, çocuk koltuğu var, açılmıyor. İşte çocuklu aile olunca arka kapıyı kapatınca kalıyorsun içeride. Allah'tan öbürünü kapatmamışız. Allah Allah. <laughs> Yoksa arabanın sahibi gelene kadar içeride kalacaktım. <laughs> Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu hafta Kia Magentis ile birlikteyiz. Magentis, Magentis, Magirus ismini çok fazla insanın bilmediği, biliyorum yine çok izlenmeyecek bir video ile karşınızdayım. Şu anda malum sitede satılık 17 tane var bu araçtan. Yollarda gezen de çok fazla olduğunu açıkçası zannetmiyorum. Ama gerçekten konuşmaya, anlatmaya değer bir araç. Chevrolet Evanda videosunu çekerken hemen onu da şurada bulabilirsiniz. Yine aynı seride, yine aynı bilinmezlikte tanınmayan bir araçtı. Onun için de aynı şeyi söylemiştim. Kıymeti bilinmeyen araçlar serisinde bir video çekseydim o araç kesinlikle o listede olacak demiştim. Bu da öyle arkadaşlar. Gerçekten sizinle paylaşmak istediğim, uzun zamandır sahibiyle görüştüğümüz bir araç. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Ahmet, çok teşekkürler yardımların için. Şimdi hızlıca aracımıza değinelim. 2005 model bir araç. Eski bir araba, yeni değil. İncelemeye konu olan aracımız arkadaşlar Magentis 1 diye geçiyor. İlk jenerasyonu. 2 litre motora sahip kendisi. Bir diğer versiyonu ki ülkemizde yok, 2,5 litre V6, benzinliler için söylüyorum. Olsa çok iyi olurdu ama maalesef bu da 2 litre V6. Gerçi bu yakıt fiyatlarıyla herhalde olsaydı maalesef diyemezdik. 136 beygir güce sahip, 5500 devirde 136 beygir çeviriyor ve 180 Nm torka sahip 4300 devirde. Yani ne güçlü bir araç ne de güçsüz bir araç. Sahibiyle de konuştuğumuzda uzun yolda üzmeyen, sollama yaparken sol şeritte bırakmayan ama çok iddialı da olmayan, yani böyle hani bastı mı gitsin çok seri atak bir araç değil. Zaten birazdan kasayla ilgili verilerine de değindiğimizde hafif bir arabada değil. Gayet oturaklı D segmentinin böyle gemi gibi araçlarından, eski eski araçlarda kullanırdık bu tabiri çok. O araçlardan biri. Şimdi motordan bahsettik. Hızlı bir şekilde videoya da giriş yaptık. Şunu söylemek istiyorum. Çünkü bu araç söz konusu olunca şu anda 17 tane de satılık olduğuna değindik. Genelde parça sorunu herkesin aklına geliyor. Parça ile ilgili şöyle bir durum var. Aracın motoruna tekrar kısaca geri dönelim. Arkadaşlar, Mitsubishi lisanslı Hyundai tarafından üretilen bir motor kullanılıyor bu araçta ve bu motor Santa Fe'de, Hyundai Sonata'da ve bu araçta ve Hyundai'nin birkaç modelinde daha yaygın olarak kullanılmış. Ülkemizde de oldukça parçası bulunan bir motor. Yani böyle en ufak bir arızada aylarca parça bekleyeceğiniz bir araç değil, onu söyleyeyim. Evet, Chevrolet'de de söylediğim gibi ilk girdiğiniz Kia Bayisinde, işte parça satıcısında veya işte Hyundai'de bulamayabilirsiniz ama ikincide bulursunuz. İki olmazsa üçte muhakkak bulursunuz. Öyle bir araba. Evet, yani bir Renault Megane değil. Her girdiğiniz yerde parçasını bulabileceğiniz veya bir Fiat değil yani. Ama onlarla kıyasladığımızda da çok farklı yönleri olan bir araba. Zaten içerisinde de bunları konuşacağız. Şöyle motordan hemen bagaj tarafına değineyim. 480 litre, çünkü bagajı unutuyorum. 480 litrelik bir bagaj hacmi var aracın. Cüssesine göre oldukça yeterli bir bagaj hacmi ki bence oldukça iddialı da bir bagaj hacmi. Modeline göre de değerlendiriyoruz. Çünkü yeni modellerde artık D segmentlerinde, C'lerde bile bagaj hacimleri yukarı doğru yükselirken bu kadar eski araçlarda 480 böyle 500 litrelere yakın bagaj hacimleri gerçekten çok kullanıcısını memnun ediyor, onu söyleyebilirim. Rüzgar çok fazla, kamera sallanıyor yine. Korkuyorum. Hemen aracın cüssesine değinelim. Size şöyle yandan da aracı bir göstereyim. Uzunluğu 4 metre 73 santim, genişlik 1.82, yükseklik 1.41. Şimdi ağırlığına değinelim. Yaklaşık ağırlığı 1,5 ton civarında arkadaşlar. Üzerindeki tabii şu anki LPG sistemleri vesairesini de sayarsak 1,5 tonu da geçiyor şu anki ağırlığı, kullanım ağırlığı. Şimdi şunu söyleyeyim. Aracın çekim öncesi teknik verilerine bakarken ön frenler için hava soğutmalı diyordu. Arka frenler disk, 4 fren de disk yani. Ağır bir araba da zaten olmasını beklediğimiz bir şey. Çünkü gerçekten yolda gidişinde bu ağırlığı hissediyorsunuz. Yani özellikle kaput detayı, o kaputun dik ve uzun olması. Sürüşte eski Mercedes'lerde olduğu gibi, hatta ucunda bir de yıldız olsa işte tam Mercedes hissiyatı olacak. Çünkü arabanın yolda gidişi bir Mercedes kadar, modelinin Mercedes'i kadar konforlu. Şimdi hemen aracın içerisine geçelim. Aracın içinde koltuklarına ki deri döşemesi var. Şöyle bir iç detaylarına, bize neler sunmuş o tarihte 2005 yılında Kia, bunlara bir bakalım. Ardından sürüşe geçelim ve yakıt performansı, 0-100 testleri, desibel testleri, aracın içerisinde ne kadar ses alıyor, hepsine şöyle detaylı bir şekilde bakalım. Şimdi aracın içerisinde şöyle arka koltuktan başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok konforlu. Ben bu aracı özellikle araç sahibiyle de aldığımızda konuşmuştuk ki kilometre cimrisi dememin sebebi aslında o. 29.000 kilometredeyken aldı bu aracı 3,5 yıl önce. Kendisi de 3,5 yıl içerisinde yaklaşık 30.000'e yakın kilometre yaptı. Şu anda 57.000 kilometrede araç. Hem kilometre cimrisi hem gerçekten az kullanılmış. Derileri deforme olmamış, iyi bakılmış bir araç ki aracın içerisinde zaten nasıl bu kadar iyi saklanmış onunla ilgili konuşacağız. İlk sahibinden alındı.
Ve full yetkili servisti. Aracın tüm servis detaylarına kadar, faturalarına kadar ilk sahibi teslim etti. Aracın hiçbir sorunu yoktu. Aldığında da bakımlı bir araba olarak aldı. Kendisi de bakımlı olarak binmeye devam ediyor. Bu aracı kıyaslarken hep benim Evanda ile kıyaslıyorum. Onun da çünkü arka koltuğu çok rahattı fakat deri değildi onun arka koltuğu. Şimdi bunda deri koltuk da var. Oturuş hissiyatı değişiyor gerçekten. Kumaşla deri arasında. Daha sert bir yüzey olduğu için, yani deri kumaşa göre daha sert olduğu için oturduğunuz yüzey daha böyle derli toplu kalmış oluyor. Ve gerçekten yani diz mesafesi, şu an dik oturuyorum. Ön koltuk oldukça geride, yine bana ayarlı. Her videoda söylediğim gibi 1.82 boyum. Ve yani 4 parmaktan biraz fazla diz mesafesi var. Şöyle yayılıp otursam bile, dizimi değdirsem bile, ki böyle seyahat yapılmaz. Yani bir zıplasa belim kırılır. Oldukça rahat. Baş mesafesi keza 3 parmaktan biraz fazla. Yani çok değil. Ve bu araçlarda benim en sevdiğim şey işte bu. Yani şu C sütununun tavanla birleştiği yerin, yeni araçlarda biliyorsunuz hep yukarıdan basık, bunu her videoda söylüyorum. Çünkü beni gerçekten rahatsız ediyor. Özellikle uzun boylu birisi cam kenarına oturduğunda yani araba biraz sallansa kafasını kenara vuruyor. Ama bunda normal pozisyonda oturduğumda kafamı vurmam için yani <laughs> şu kadar yatırmam lazım. Bu konuda gerçekten arka koltuğu konforlu, kol dayaması olan, burada bir göz, iki tane bardaklık. Yani bunlar 2022 yılında bile birçok araçta maalesef yoklar. Arkada bardaklı olmayan bir araç incelemiştim geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz. Bunlar önemli. Bardak koyacak mısın? Hayır. İlla su şişesiyle binmiyoruz ama işte çocuklu bir aile çocuk koltuğu koyuyorsa buraya, oraya işte biberon vesaire koyuluyor, kullanılıyor yani uzun yolda bilhassa. Hemen şöyle ön tarafına doğru da geçelim. Oradaki detaylara da bakalım. Ardından yola çıkalım ve şu 2005 modelin atmosferik sesini bir duyalım. 0-100 yapalım. Yakıtını konuşalım. Araç ne durumdaymış, nasıl bakılmış, nasıl saklanmış, tüm detaylarını konuşalım hadi. Şimdi ne kadar duyabileceksiniz bilmiyorum ama bu araçların en sevdiğim yanı bu. Şimdi dışarıda bir yol gürültüsü var. Başakşehir Stadı'nın yanındayım. Burada bir ana cadde var. Onun asfalt sesi geliyor, yol sesi geliyor. Yani mikrofona muhtemelen gelmiyor ama şu kapattığındaki içerideki sessizlik gerçekten bu araçlarda en sevdiğim şeylerden biri. Ve ben bu ses konusunu biliyorsunuz biraz fazla önemsiyor olabilirim. Çünkü çoğu araçta desibel testi de yapıyorum yolda giderken, rolantede çalışırken. Bunda da tabii ki yapacağız. Hemen sürüşe başlamadan önce şöyle bir göstermek istiyorum. Ya bu klasik herhalde Asya araçlarının çoğunda çünkü var. Cam kitleme, kapıları kitleme. Camları direkt ayrıyetten de kitleyebiliyorsunuz buradan. Bunda tabii şey yok. Arka kapıları direkt kitleme yok. Benim Chevrolet'de o da vardı. 4 cam otomatik, aynalar elektrikli, rezistanslı.
Kör nokta için birazcık daha açılan bir şey var. Tabii şu an buradan gözükmüyor, ışık patladığı için. Çekiş kontrol sistemimiz burada. Sis lambaları, farların yüksekliği, iç aydınlatma şiddetini buradan ayarlıyoruz. Şu tarafa geçiyorum. Dijital klimamız var ve gerçekten sessiz çalışıyor. Performansını da çok beğendim. Teyip tabii çok böyle eski, üzerindeki orijinal teybi ve bir tane CD takabiliyoruz. Kia'nın zaten orijinal teybi bu. Yani ses performansı olarak tabii telife girmemek için yani bir CD falan da hazırlamadım telifsiz şarkılardan. Tatmin edici bir ses performansı var, onu söyleyebilirim. Çünkü bu arkadaşta 6 hoparlör var. Aynaların kenarında tizlerimiz var, kapı kolonlarımız var ve arka cam kenarında kolonlarımız var. Bu araçlarda sevdiğim bir diğer konu ise yan camlarda, özellikle ayna taraflarında bulunan havalandırma kanalları gerçekten çok kullanışlı oluyor ve oldukça konfor katıyor sürüşe diyebilirim. Söyleyeceklerim tabii ki bunlarla sınırlı değil. Çünkü araçta bazı donanımlar eksik bazı modellerine göre. Deri koltuk ama koltuk ısıtması yok. Elektrikli değil koltuklar ve cruise kontrol yok. Yani modeline göre bu segmentte bir araçta aslında bunlar oluyor. Çünkü benzer markaların bu sınıftaki modellerinde görüyoruz onları. Yani deri koltuk varsa ısıtma muhakkak oluyor. Soğutma evet daha böyle Mercedes grubunda var bu yaşlarda, BMW, Audi vesaire. Ama bunlar da en azından ısıtma koyuyorlardı ve cruise kontrol olmaması da evet benim için biraz şaşırtıcı. Fakat tabii biliyorsunuz güncel arabalarda da 500 bin civarı olan araçlarda da halen daha cruise kontrol olmayan modelleri var. İncelemelerini yaptık kanalda. Şimdi sürüşe başlayacağız. Yola çıkalım. Şu 2.0 atmosferiğin bir sesini duyalım. Çünkü gerçekten ses çok güzel. 57 bin kilometrede bu yaşlarda bu kilometrede bir araba bulamıyorsunuz. Bulduklarınız genelde 100 bin ve üzeri olduğu için yani motor sesleri değişmiş oluyor. Bunda halen da o fabrikadan çıktığı günkü gibi diyebilirim yani. Motor sesi gerçekten çok keyifli. O yüzden hadi dinleyelim. Yola çıkalım. Şöyle biraz yolda konuşmaya devam edelim. Şimdi bu araçların hani titreşimsizliğinden bahsediyoruz ya, genelde böyle işte Asya araçlarında daha titreşimsiz, sarsıntısız Toyota bilhassa çalışıyor diye. Şimdi bunu size hissettiremem ama gösterebilirim. Şöyle şimdi buraya bir 1 lira koyalım. Bunu tabii durdurabilirsem. Gördüğünüz gibi. Şimdi gaza basalım. Hiçbir şey yok. Şöyle bir sallayayım arabayı. <laughs> Yani gerçekten titreşim oldukça az.
Evet, şu an mikrofon bağlı değil. Bir desibel testi yapalım. Bakalım aracımız 80 km hızla giderken içeriye ne kadar ses geliyor? Rüzgar ve yol sesi. Ki şu ana kadar deneyimlediğim araçlar arasında sessiz olanlardan biri, onu söyleyebilirim. Yaşına rağmen. 80 olduk. Yavaşlayacağız yine. Arkamıza araba gelince onun sesi de gelmeye başladı. Biraz yükseldi. 67 idi, 70'in üstüne çıktı. Şimdi tekrar bakalım. 65-66. 66 desibel civarı. Bunu var ya, kamera keşke öbür türlü olsaydı da bunu gösterseydim size bu sığırı ya. Böyle bir yola çıkış yok ya. <laughs> Evet, sessiz araçlardan biri. Şimdi biz mikrofonla devam edelim. Evet, kısaca şöyle bir aracın hikayesinden bahsetmek istiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi 29.000 kilometrede satın alındı. Ve o zaman konuştuğumuzda araç sahibi şey demişti. Tüm bakımları yetkili serviste yapılmış ve bunların dokümanları da mevcut. Genel olarak bakımların çoğu çekiciyle servise çekme, akü değiştirme vesaire gibi şeyler. Yani yetkili servisteki tüm bakımlar bu şekilde. Çünkü çok fazla kilometre yapmamış araç. Yani 2005 yılından 2017 yılına kadar aşağı yukarı total yaptığı kilometre 29.000 kilometre. Genelde araç park halindeyken aküsü bitmiş, çekilmiş, tekrar bakımı yapılmış, getirilmiş şeklinde. Yani gerçekten bunu zaten kullanırken hissediyorsunuz. Aracın yeniliğini hissediyorsunuz. Hakikaten 15 yaşının üzerinde olmasına rağmen yeni yani. Yolda gidişi, aracın ses konforu, lastikleri, işte kapı lastikleri vesaire. İçeriye gerçekten çok az ses alıyor. Tabii 4 ileri otomatik şanzımanımız var. Tam otomatik. Vites geçişleri kusursuz. Fakat işte o 4 ilerinin olması nedeniyle devir biraz yüksek kalıyor. Mesela Evanda'da 4.5 ileri vardı ZF şanzıman. Onda o konfordan bahsetmiştim. Bu hızlardayken Evanda'da mesela 2000'in altına düşüyordu devir ve motor sesi neredeyse hiç gelmiyordu. Bunda biraz daha tatlı tatlı duyuyorsunuz o atmosferin sesini ki sesi gerçekten güzel yani.
Gerçekten çok güzel ses var. Ses konusunda kusursuz bir araç. Motor da zaten daha yorulmamış, yıpranmamış, hatta canı okunmamış bir motor. 200.000 kilometrede olanların geçmişleri kim bilir nasıl bilmediğimiz için. Şimdi bir 0-100 testi yapalım. Ondan sonra yakıt sarfiyatını konuşalım ve videoyu da yavaş yavaş bitirelim. Evet, şöyle 0-100 testimizi yapalım. 100. Gerçekten gayet iyi. Şöyle bir de benzin alıp yapalım. Müsait. Evet, biraz sardık. 100. Gayet iyi hızlanıyor. Gerçekten hızlanması bu yaşta, bu kiloda bir araç için gerçekten çok iyi. Muhtemelen Evanda'dan bir tık iyi olabilir. Onu söyleyeyim. Sanki tabii Evanda benim 260.000 kilometrenin üzerindeydi arkadaşlar. Onu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Bu 57.900 kilometrede şu anda. Evet, Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin sahibine diyelim. Teşekkür edelim tekrar. Yakıt sarfiyatına kısaca değiniyorum. Arkadaşlar çok zaten aşırı kullanılan bir araç değil. Böyle sürekli testler yapılan bir araç değil sarfiyatla ilgili. Fabrika verilerine yakın, yani şehir içerisinde 13 litre benzin diyor. Takribi 15 litreye yakın LPG gibi tüketimi var. Şehir dışında da 10 litre civarında LPG tüketimi. Benzinde test yapılmadı hiç araca. O yüzden sarfiyat konusunda aslında bugünü değerlendirdiğimizde yakıt sarfiyatlarını araçların kıyasladığımızda malum 10 liranın üzerinde, artık 14 liraya yakın, neredeyse 13 lira civarı mazot ve benzin fiyatları. Yani artık bütün arabalar zaten çok yaktığı için bence çok dikkat çekmeyecektir bu aracın fazladan yakıt sarfiyatı. Sarfiyat konusuna çok fazla böyle bakmadan böyle bir arabaya binmek lazım. Çünkü gerçekten keyifli. 2 litre atmosferik motor. Yani o halen daha temiz kalan motorlardan bulursanız eğer ses konusunda çok güzel. Performans konusunda dediğim gibi çok böyle uçan kaçan bir araba değil ama kesinlikle sahibini üzecek bir araba da değil. Kesinlikle mutlu olursunuz bu araçla. Keyifle kullanırsınız, onu söyleyeyim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz memnun olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.